Biz de kulübüz ya, ne olacak?
Merhabalar.
Oradan çok alabileceksiniz sanki.
Arkadaşlar oraya alırsınız.
Odama arkadaşlar biraz daha geniş açabilir miyiz? Kameralar görüntü alsın lütfen.
Evet. Biraz geri çıkalım.
Koray biraz daha geri.
Hocam. Bak arkaya. Arkadaşlar foto mu alıyoruz?
Çağrı yapıyor muyuz ya?
Arkadaşlar biraz geniş çalışın.
Bir müsaade edelim.
Biraz daha.
Halkız, güçlüyüz, kazanacağız. Halkız, güçlüyüz, kazanacağız.
Halkız, güçlüyüz, kazanacağız.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet değerli arkadaşlar, biraz önce 341 bağımsız bölümü olan ve çok güzel bir kreşi olan bir Kiptaş'ın yaptığı İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel bir projesinin dağıtım törenindeydik. Daireleri teslim törenindeydik. 10 Büyükşehir Belediye Başkanımız da, il başkanımız ve ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımızla birlikte bu mutluluğu paylaştık. Gerçekten çok güzel bir görüntüydü. Hemen yanı başında TOKİ'nin 2019'da başladığı ve %35'lere getirebildiği ama daha sonra başlamasına rağmen vatandaşlarımızı verdiği sözü yerine getirerek, taahhütleri yerine getirerek bugün o anahtarlarını teslim edilmenin mutluluğunu yaşadık. Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla birlikte ve gerçekten bütün emeği geçenleri başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla birlikte Sayın İmamoğlu'nu ziyarete geldik. Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyarete geldik. Birazdan da bir toplantı gerçekleştireceğiz. Onun öncesinde de oradaki panoda yapılan haksızlığı, hukuksuzluğu, duygularımızı yazıya döktük. Gerçekten şu anda Sayın İmamoğlu'na yapılan hukuki saldırı devam ediyor. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndaki dosyalar, kapanmış dosyalar, aklanmış dosyalar, üzerinde her türlü teftişi geçirip hiçbir şey bulunamamış dosyalar bile yeniden çıkarılıp bir suç isnat edilmeye, bir şekilde bir suç bulunmaya çalışılıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, başaramayacaklar. Beylikdüzü'nü de araştırsalar, Büyükşehir'i de araştırsalar hiçbir şey bulamayacaklar. Biz biliyoruz, elini arkadan bağladın diye türbe ziyareti esnasında oradan bile suç bulmaya çalışanların bu ahmaklığı devam edecek. Onlar uğraşa dursunlar ama Sayın İmamoğlu ve diğer Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da hizmetlerine devam edecek. Vatandaşlarımızın sorunlarını çözecek. Onlar o kara iftiralarının, o haksızlıklarının cezasını da inanıyoruz ki yapılacak ilk seçimde, ki bugün de herhalde Erdoğan bir açıklama yapmış, 14 Mayıs gibi bir tarih ifade etmiş. Yapılacak seçimde de vatandaşlarımız yapılan bu haksızlığın, hukuksuzluğun mutlaka cezasını sandıkta gösterecek.
Biz Büyükşehir Belediye Başkanlarımız kendi aralarında büyük bir dayanışmayla, büyük bir birliktelikle hizmetlerine devam ediyorlar. Projelerinde ortaklaştırıyorlar, bilgi alışverişinde bulunuyorlar ve yereldeki ortaya koydukları bu başarıyı inşallah genele de taşıyacağız. Ben sizlerin huzurunda bir kez daha onlara çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki birlikteyiz, iyi ki aynı çatının altındayız ve mücadelemizi hep birlikte devam ettireceğiz. Ben tekrar ev sahipliğinden dolayı Sayın İmamoğlu'na, Büyükşehir Belediye Başkanı'ma çok teşekkür ediyorum. Diğer belediye başkanlarım da bu toplantıya katıldıkları için şükranlarımı sunuyorum. Birlikte güçlüyüz, hep beraber başaracağız. Her şey çok güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.